Gelip geçenler görmüş. Araç içi iki çocuk. Bırakacağımız hiç kimse yok. Ailesine teslim edersiniz. Babaya teslim edemeyeceğimize göre şu anda arkadaşlar. Buraya da bırakamayız bu çocukları. Yani 40-45 dakikadır burada çocukların sağlığı için bekliyoruz.
Abi sen.
Kime teslim edelim? Bırakıp araç içinde.
Alo.
Komuta yönlendiriyor. Oldu mu?
Abi bulduk asfalt çeşmesi.
Çocuklar hadi oturun.
Efendim anne.
Ben gideceğim. Tamam mı?
Ne çıkardın?
Abi sen niye çekiyorsun onu?
Ben gazeteciyim ben. Ha.
Gazetecisin.
Ha ha.
Röportaj mı yapıyoruz abi?
Ha.
Söyle abi.
Bu olay nedir şimdi? Ne oldu burada?
Abi çocuklarımı gezdirmek istedim. Dolaştırayım dedim. Bende de tansiyon var. Tansiyonum düştü, yığılmışım zaten, ambulans gelmiş. Allah'tan ki ambulans gelmiş, çocuklara en azından çocuklarım sıkıntıya düşmedi. Öyle işte abi ya.
Tamam mı? Biz şimdi gidiyoruz. Aracı burada bırakalım. Tamam mı? Hadi hoşça kalın. Bay bay. Ben gidiyorum. Bu kadar benden.
Ya deşifre de olmak istemiyorum.
Yani deşifre olmak da ama bu işlerin de bir çözümü lazım.
Bakın benim oğlum uyuşturucu bağımlısı. Türkiye'de gitmesi gereken bütün kurumlara başvurdum. Kendi iradesiyle tedavi olamıyor. Ben kaymakamlık makamına dilekçe yazdım. Ayın 11'inde. Oğlum 3 gün 4 gün yoğun bakımda kaldı. Yardım edin dedim herkese. Gece 1.30'lara kadar Şelale Karakolu'nda sabahladım. Kimse bana yardım etmedi. Aklı dengesi zaten yerinde olsa bu çocuk bu duruma gelir miydi? Bana yardım etsin ya. Bana yardım etsinler, bu çocukların suçu günahı ne ya abi, bunları çekmeyin.
Yok.
Bu iki memur kardeşim geldi. Zor şartlarda indirdik aşağıya, yoğun bakıma götürdük. 4 gün yoğun bakımda kaldım. Ya Allah rızası için ben yoruldum artık. Ben gideceğim kaymakamlığın önünde kendimi yakacağım. Çözüm yolu bulsunlar benim evladıma. Ben ölmek istemiyorum. Onun da ölmesini istemiyorum. Bana yardım edin. Bana yardım edin. Ben para istemiyorum. Evladımı kurtarsınlar. Benim psikolojim bozuldu. Yeter artık ya. Yeter, yoruldum artık. Ben de çok meraklı değilim onların yüzünü görmeye. Evladıma sahip çıksın bu ülke. Dayanamıyorum. 2 tane evladı var onun. 2 tane evladı var abi. Abi 2 tane evladı var. Abi 2 tane evladı var.